Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Tek başıma. Survival serimizi de unutmayacağız. Survival serisine devam edeceğim. Tamam. Beni bulacağınız yer arkadaşlar sg20.lbsg.net. Adım arkadaşlar şurada, dur bir dakika. Şurası arkadaşlar. Oyun GS Gökçe. Hemen şuradan girelim. SG20 arkadaşlar, bakın isterseniz göstereyim. Slash server SG20 arkadaşlar. Bir dakika, hangisi? Kimse yok ya bu serverda şu an. Kimse yok arkadaşlar, biraz takılalım lobide. Ay. Kimse yok ki. Dur ben portal, ay. Vallahi birisine girdim ama.
Kahveye gidip de yazı yazdım.
Abla bak, senin ev tek katlı zaten. Gel inat etme. Ver şunu koca yıksın orayı. Yerine şöyle ultra lüks bir residence diksin.
Ya.
Aman ultra lüks benim neyime. Ben böyle iyiyim çok şükür.
Öyle deme ablacığım, bak senin arazin çok büyük. Hiç çıkmasa 20 daire çıkar oradan. En az yarısını da sen alırsın.
Kimse yok mu?
Tanesini de 500 bine satarsın.
Çok parada gözüm yok benim. Durumum iyi çok şükür. Daha ne olsun.
İyi ki terziye gelmiş kızı bulduk.
Arkadaşlar ben o zaman serverda belki vardır, bir oraya girelim.
Teyzem haydi gözün aydın.
Kimse girmiyor.
Senin malın helal malmış.
Arkadaşlar ben Bed Wars'a girip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. Bed Wars'tayız şu an.
Kızım o halde uzat parmağını da yüzüğünü tak.
Şuradan bakalım kim açık. Şu açık. Abi son anda. Ah, loading. Şu açılsın, hemen girelim.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüsünde yakayı ele verir. Polis kızım. Hiç kımıldama, hapisten kaçtığını biliyoruz. Hüseyin.
Hadi.
Abi.
Gel al bunu.
Şortu nasıl bitiyor anlamadım.
Çekil önümden. Göremiyorum. Hadi.
Şu artı nasıl?
Gel. Gir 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 gir. Ah, son anda be. Yeşil takımız.
Sizin yanınızı bırakmayacağım.
Türkiye.
İlk fırsatta yine kaçacağım. Hem seni hem Sinan'ı öldüreceğim. Anladın mı?
Girelim.
Bahsettiğin kadın burada mı abi?
Buradadır enişte, çıkmadı daha. Haydi hadi. Hadi.
Evet. Hadi başla. Evet. Bir dakika, bir crafting table var mı burada acaba? Selam kardeş, biraz alabilir miyim?
Ya bu niye girmiyor şimdi anlamadım.
Türkiye.
İyi ki kadın takmadı, kadın da eve giderdi. Fatma şunu biraz aşağı al da boynun ağrımasın. Ha?
Bu niye girmiyor şimdi anlamadım.
Hoş geldiniz hanımefendi. Nereye gidik?
Havaalanına canım.
Evet.
Alo. Söyle canım. Yok, yurt dışına gidiyorum. Yok, bir daha buralara döneceğimi sanmıyorum.
Ne oluyor burada?
Allah iyiliğini versin ya.
Bana ne kızım? Piyangodan para çıktı.
Bu ne lan?
Şey, neyse.
Burası değil ki.
Bundan sonra dışarıda günümü gezeceğim.
Dur ya.
Ha.
Burası değil, ben şunlardan alacağım.
Ben hatırlayayım ama nerede?
Hı.
Ay.
Ne oldu be?
Vallahi billahi billahi bu Müfit babanın parasını duraktan çalan dansöz. Ablacığım ben arkadaşlara bir sorayım.
Level 2.
Çek.
Açık olan hangisiyse havaalanına oradan giderim hani geç kalmayayım babında.
Level 2 şeyliymiş, düşüşlüymüş.
İyi olur, uçağı kaçırmamış olur.
Bir çekilirsem.
Lan ne yapıyorsun lan? Abi şurada hapishane yapmışlar.
Nuri Baba, mesaj geldi sana.
Bu saçma ya.
Bana mesaj geldi. Duydum da yemedim ya. Bana kimden mesaj gelir?
Slime'dan şey mi olur?
Mağazalardandır.
Saçma.
İndirim var falan diye herhalde. Baba baksana belki önemlidir ya.
Ben gideceğim.
Nerede?
Ana Seyit'ten geliyor ya. Seyit'ten geliyor. Ne yazmış mesajda baba?
Böyle.
Nuri Baba polisi arayın. Parayı çalan dansöz şu anda Taksim'de. Çaktırmadan durağa getireceğim. Çağla'yı yakalamış. Yaşasın Çağla. Oldu bize bağla.
Hı.
Hemen polisi ara.
Birazcık hayran almam lazım şimdi. Ya ben niye bu kadar açık?
Kardeşim sen beni nereye götürüyorsun ya? Karşıya geçecektik. Kafacıkla dönüp duruyoruz.
Ya ablacığım Allah Allah. Ben seni kestirmeden götürmeye çalışıyorum ya. Ha bak geldik. Tam şimdi şuradan bak. Aa, buradan bak. Anam da geldi.
Hemen çalışma bir şey vardı. Benim işim ne ki? Yok. Ya abi ya zaten parkur mu olur?
Ya abi bir çekilin, gözünüzü seveyim, bir çekilin ya.
Sen yurt dışına gidiyorsun ya. Tanıdığın herkesle helalleş öyle git diyeyim sana buraya.
Aa, alt tarafı 3 tane iron alıp gideceğim ya. Türkiye.
Diyeyim ki Sinan ağamı uyutup çaldığın paranı geri ver.
Türkiye bir çekilir misin?
Ya yanlış aldım, neyse.
Seni biraz misafir edeceğiz kızım. Ben alayım şu çantayı. Mersi canım.
Bak bakalım baba, paralar tam.
Komiserim, paralar içinde efendim.
Geçmiş olsun Nuri Bey. Hadi yürü kızım. Çağla, hadi bakalım biraz nezarette ağla. Sonra karaları bağla. Bir de bizim güvenlik kamerasına el salla. <laughs>
Burada bitiyormuş. <laughs> İyi ki Seyit'in şeyine gitti. Yoksa gittiydi ya. Değil mi paralar?
Evet. Atsaydım tamam.
O değil de adama mahcup duruma düşecekti değil mi? Bin lira az para mı? Paradan gidecek
Hayatım devam.
Borcumuz biterdi.
Ne işe yarıyor?
Anladın mı şimdi neden yorulduğumu bir tane?
Bakayım.
Evet.
Bakayım bir bakayım.
Hayır bir dakika. O gün bak bir dakika.
Yok bakayım dedim.
Ben dedim yoruldum Hüseyin'in elinde. Sen hem gezmek istiyorsun hem de yoruldum diyorsun.
He.
Anladın mı şimdi benim ne demek istediğimi? He?
Bakayım.
Ya bakma çok gıdıklıyorsun.
Ya bakayım ya.
Ya çok gıdıklıyorsun.
Böyle nasıl gıdıklanıyor kız tane?
Gıdıklıyorsun basbayağı.
Adamı hasta etme.
<laughs> Bayağı gıdıklıyorsun.
Nereden gıdıklanıyor böyle? Öyle mi hiç gıdıklanıyor? Sanki böyle gıdı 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 diyorsan bir şeyler yapıyor.
Ya yapmıyorum diyorsun yine yapıyorsun ya.
Ne öyle yani?
Bir de bağırıyor ya şuna bak.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Kocaya mı kaldırıyorsun?
Ben konuşmuyorum.
He, kocaya mı kaldırıyorsun? Sen kocaya mı kaldırıyorsun?
Gel gel. Gel gel. O bedi kırdırmayacağım size.
Ya.
Gelin gelin. Gelin gelin.
Şöyle çeker misin?
Hangi elimi çekeyim?
O bedi kıramayacaksınız.
Bu elimi mi çekeyim? Ha?
Yeterince blok almadım ama dur.
Şimdi fenasın ha.
Ne yaptım ben, bir şey yapmıyorum oğlum.
Ya üstten gelince ne olacak şimdi?
Yani
Elinize ne geçiyor?
bir şey diyecek daha şey bulamıyorum yani. Yani böyle bakmayla, böyle şey yapmayla ne anlamıyor, ne yapmaya çalışıyorsun sen yani?
Çok kızdıracağım. Ay.
Çok güzel.
Ne oluyor lan lan gitti. <gasps>
Var ya.
Şey bu göstermez.
Abi taklaya geldi.
Buyurun Kapesi durağı.
Güvenli.
Ne oluyor lan?
Bu bölümü de şey göstermedi mi?
Siz şoför efendim.
Öldüğü bölümde kaldı.
Hallettim abla.
Belki de.
Tek rakibim var. O da
Şaziment değişmiş burada. Öbürü eskisi değil mi?
Bir dakika çekelim.
155.
150'sini değiştirdi.
Çeşit çeşit insanla muhatap olan.
Şimdi Allah rahmet eylesin gerek yok.
Haklı anneciğim. Kiminin parası, kiminin hayır duası.
O kadın da hastalanmıyor ki acaba?
Son bölümlerde zaten şey değişik oldu.
Lan ne?
Her şey bug'da şu an.
Ağzını açıp söyleme.
Abi yine bug'a girdi
Şaziment olursa olsun.
Ve git gerizekalı.
ya. Taklaya geldik. Arkadaşlar ben bir el ayar... Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Umarım keyif almışsınızdır.
Bed parkuru.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Yine bekleriz.
Hoşçakalın.
Bak şeyin sesi hala duruyor.
Akasya durağı olarak.